Selam arkadaşlar, şu an e, bilgisayarınıza her e, saat, tarih falan e, onu kurmak için e, mousepad'in şu e, şu değil, şuna basacaksınız, anlarsınız. Buradan burada araçlar kısmına geliyoruz. Diyelim saati aldım, bir köşeye koydum. Ondan sonra ise böyle istediğinizi yapabiliyorsunuz. Tarih, ondan sonra ise buradan istediğinizi seçip koyabiliyorsunuz buraya. Mesela şöyle göstereyim. Ee, bu tarih oynuyor. Şöyle şuradan. Şöyle. Yani istediğinizi seçip mesela şunu da koyayım. Diyelim silmek mi istediniz? Bir saniye, şu bulmacayı. Hadi, diyelim silmek isterseniz buradan silebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like, bir de like atıp unutmayın.